Bu videomuzda ASE ekranından bahsedeceğiz. Programa ASE giriş yaptığı anda bu ekran karşısına açılacaktır. Arama bölümüne ad, soyad, TC kimlik numarası, telefon gibi kriterleri yazarak arama işlemini gerçekleştirebilir. Yanı sıra 1549 listesini, gebe listelerini, lohusa, bebek, çocuk ve 65 yaş üstü listelerini burada görebilirler. Herhangi bir hasta seçimi yapıldığında ekranın sağ tarafı seçilen kişinin yaşına, cinsiyetine ve gebe ve lohusa durumuna göre değişecektir. Örnek olsun diye bir tane bebek seçtiğimizde ekranın sağında bebek izlemlerini, yani daha önce yapılmış izlemlerini ve aşılarını göreceğiz. Beyaz bölüm ise günü gelmemiş yapılabilir işlemlerdir. İşlemin günü geldiğinde bu ekran sarı renkte olacaktır ve yapılabilir durumda olacaktır. Bu işlemi yapmak için sarı bölümün üzerine çift tıklayarak izlem ekranını açıyoruz. Yapılması gereken işlem çok basit. Boy, kilo, baş çevresi ve pembe alanların doldurulması. Yani bu kaçıncı izlem olduğuna göre pembe alanlar değişir ve bu bilgiler doldurulur. İşlemimiz açıklamalarını buraya yazacağız. Hazır açıklama şablonlarını bu şekilde ekleyebiliyoruz. Seç dediğimizde açıklama bölümü dolmuş oluyor. İşlemi tamamlamak için e-nabıza gönder tuşuna basmamız yeterli. Neden burada e-nabıza gönderiyoruz? E-nabızla ilgili bir değişiklik varsa, yeni bir alan zorunlu olmuşsa anlık olarak bize e-nabızdan bilgi geliyor. Örneğin 6. izlemde, 7. izlemde hematokrit hemoglobin zorunlu olmuştur. Bu bilgiler e-nabızdan uyarı geliyor ve biz aynı ekranda başka bir ekrana geçmeden bu bilgilerimizi doldurup tekrar e-nabız gönder tuşuna basabiliyoruz. Bebek izleme ekranımız bu kadar.